Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Call of Duty serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün 12. bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. En son ne yaptığımızı kısaca hemen hızlıca bir hatırlayalım. En son İmran Zakayev'i kovalarken oğlu Kamarov'un Azerbaycan'da olduğunu bulduk. Onun peşine düştük. Tam onu yakalarken teslim olmamak için kendi kafasına sıktı arkadaşlar. En son oyunumuzu burada bırakmıştık. Artık Zakayev'in etrafında onu koruyacak veya onu destekleyen kimse kalmadı. Yani şu an için tabii. Şimdi SAS ekibiyle beraber Kaptan Price'ın önderliğinde Zakayev'in peşinden gitmeye devam ediyoruz dostlar. Haydi başlayalım. En son ultimatum bölümünde kalmıştık. Bölüm başlarken sizler de kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim dostlar.
Our so-called leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies, our honor.
Bunları önceki bölümde gel şu bölüm başlangıcı barında olmasını bekleyeceğim.
Our blood has been spilled on our soil. My blood on their hands.
Kendi kafasına sıktı, biz bir şey yapmadık ki.
They, all US and British forces will leave Russia immediately or suffer the consequences.
It's quite simple. Either we retake the launch facility or we won't recognize the world tomorrow. Green light to Halo. Charlie team go. Second drop approaching.
Elinde hala bir nükleer bomba, nükleer başlık var arkadaşlar.
Tight. Go.
Bu fırlatma tesislerinde onları ele geçirmeye çalışacağız.
Regroup on me.
Evet, Altay Dağları'ndayız arkadaşlar. Rusya'dayız şimdi. 22. SAS bölüğü. Bakalım silahlarımıza.
Bravo 6, Griggs just activated his emergency transponder. He's half a click to your southwest. Over. We're on our way.
Tamam. Gaz.
Bravo 6 out.
Bir yıl var. Başka kimse yok. 4 kişiyiz. Başçavuş Griggs'i bulacağız. Haydi. Bir önceki bölümde Griggs de bizim yanımızdaydı. Hadi Kaptan Price.
Contact front. Enemy vehicle.
Tam düşman aracı.
Down.
Temizleyin lan.
Move.
Gidiyoruz nereden? 120 metre ileride. Bir alayım ya. Tabancayı kullanmak istemiyorum. Zaten bir işimize yaramıyor tabanca. Haydi.
Enemy in sight. One down. Target neutralized.
Bunlar düşman mı? Durun durun, ben de birkaç tane vurayım lan.
Got him.
Sonra bütün bölüm tam kargaşanın içerisinde hepsini bana bırakıyorlar.
All clear.
Pis, pis.
Boş ya. Ne kadar kan akmış senden lan. Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
They must have Griggs in one of those houses.
Aa, yine şu ev muhabbeti ya.
Got an exit point through that basement door. We've got room to run from there.
Oda oda arayacağız. Haydi o zaman şeyle takalım. Tamam. Peki. Karanlık mı lan? Yok, karanlık değil. Niye takıyorum ki? Biz. Temiz.
Room clear. This floor's clear. Move up to the second.
İkinci kata çıkıyoruz. Haydi. İkinci kata nereden gidiyoruz lan? Haydi. Temiz. Görmüyor musun? O. Ben niye öldürdü ya? Çok kötü öldük. Acemice öldük. Dur. Ah. Burası da temiz. Oğlum siz gelene kadar ben hepsini öldürdüm.
Roger that. Regroup on me downstairs.
Alt kata gidiyoruz.
Copy that.
Çıkın ya, çıkın.
Moving to the next house. Keep it quiet.
Sessizlik mi benden soruldu. Haydi.
So, go take a look.
Ha, sanki biz yapmıyorduk. Eve git. Oğlum adamlar gelmiş. As, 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 as. Allah Allah, niye duyamadım ben bunları ya? Baskın yedik. Bir dakika, bu bölüme kötü başladım. Çok kötü başladım.
Moving to the next house. Keep it quiet.
Niye böyle oldu bilmiyorum.
So, go take a look.
Adamlar bizi pusuya düşürüyor. Ya gelme köpek ya, gelme.
Neyse buraları kes.
Moving to the next house. Keep it quiet.
Tamam.
So, go take a look.
Gelme. Oğlum şunları öldürün lan. Ah şu köpekler. Ve şunu öldür. Şöyle kafasına sık yani. Zor değil bence.
The sun's coming up. We're running out of time.
Bu her türlü olacakmış ya. Ses çıkaracakmış. Haydi. Daha ne sesi giriyorsun?
Briggs, 678452056.
Floor clear.
Remember this.
Proceed upstairs.
The Geneva Conventions must be included, huh?
Tamam, üst kat nerede? Şurada. Griggs yakalandı mı ki ya?
How many others are there?
Tam bu odada.
Briggs, 678.
Looks like this is the place.
Who is your commanding officer? It's gonna get real busy around here,
Get ready to breach.
Tamam.
sir.
At bir flash.
If I was you, keep my ass out of it.
Go, go, go. So, cut Griggs loose. Move.
Bunu ellerini çözelim.
About damn time. I was starting to think you guys were gonna leave me behind.
Bu hangi ara yakalandı lan? Bir önceki bölüm bizle beraberdi sanki.
That was Your ass had all the C4. You all right? Yeah, I'm good to go.
Tamam. Bunu kurtardık. Elektrik iletim yok. Kulesini yok et. Haydi gidelim. Bu oyunda köpekler olmasın yeter.
We need to knock out that tower so the advanced teams can breach the electrified perimeter.
Tamam, nereden gidiyoruz? Aşkına Kaptan Price neredesin? Ya bize önderlik etmen lazım.
Enemy helicopters.
Ne yapacağız düşman varsa?
Move. Charlie 6, what's your status? Over. Team 2 in position at the perimeter. Waiting on you to kill the power.
Tamam, şuraya C4'leri koyacağız, şu kulelere.
Over. Roger. Soap, plant the charges. Go.
Her boka da top koy.
Charges set. Everyone get clear.
Tamam. Çık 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 çık. Patlatacağım şöyle direkt. İnşallah bizim başımıza düşer. Tamam. Büyük çatışma olacak.
The tower's down and the power's out. 20 seconds.
20 saniyemiz var.
Roger.
Ne için?
We're breaching the perimeter. Stand by.
Backup power in 10 seconds.
Stand by.
Diyoruz haydi.
5 seconds.
Okay. We're through. Bravo 6 will wait for you at the rally point. Out. Roger, Team 2. We're on our way. Out.
Get that fence open.
Tamam, hangi çitleri? İleri keseceğiz galiba. İyi, bunu biz yapmıyoruz. Gerizekalı.
Move.
Çık geçeyim. Tamam. 120 metre ileride.
Enemy helicopters. It's gonna get real busy around here soon.
İsmi şu helikopter. Buralar birazdan çok karışacak. Çarşı pazar karışacak, haydi. Tamam, şu açıklıktan gidiyoruz.
Gaz, take Soap and the rest and scout through this base. Briggs and I will look for an alternate route. Give me some covering fire.
Aa dur. Oy, oy, tamam. Ekipmanı indirdik. Tamam haydi. Ne yapıyoruz? Kaptan Price tek mi gitti acaba? Yo, şeyle gitmiş.
Enemy infantry to the northwest.
Ulan şunu vuramadım. Seni vurayım bari. Seni de vuramadım lan. Oğlum benim elim mi bozuldu? RPG'yi öldüreyim. Be.
Reloading. Contact west.
Gir bas ya hadi.
Give me some covering fire.
Hop şöyle bir bomba atayım size. Hadi hadi. Bunlar patlamıyor mu? Patlıyormuş.
Enemy RPGs on the Hostile neutralized.
Ver kafanı hadi. Bir götünde patlasın. Kaçtı oradan.
Enemy troops to the southwest. Target down.
Oğlum piyadeler gelmiş dur. Dinlenmem lazım. Ben şunları nasıl alamıyorsunuz ya? Ha dur tepede adamlar. Atmayın lan şu bombaları. Sen bir git. Sen de git. Öl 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 öl. Galiba ölmedi. Oğlum bu adamlar niye bitmiyor? Bir yerde yatan birisi vardı. Ha. Tamam. Bence ilerlemesek bunlar gelmeye devam edecek. Bitmedi mi? Lan. Yukarıdan mı? Hadi lan o kaptan mıydı? Tamam. Tamam. Ay. Bitmiyorlar arkadaş. Bitmiyorlar. Seni gözüme kesin. Sen, aha. Lütfen kafanı çıkar. Bak bak. E. E.
Bomba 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 çık lan. Oğlum çatıya çıkamıyor muyum?
Hostile to the east. Give me some covering fire.
Temizlendi herhalde. Peki kolundan vurayım. Kuledekini aldınız mı? Almışsın. Oha oha oha. Ölmemiş lan bu. Tamam bu da gitti. Ben sinirlenmeye başladım. Önce şu kuledekini almam lazım. Ben al RPG'ni şimdi git götür. Çık önümden. Kardeşim. Öldüremeyeceksin. Ben çok iyi biliyorum. Yani yine duruyorsun orada ya.
Target neutralized. Enemy personnel to the south.
Nereye gidiyorsun?
Target eliminated.
O kadar çok bomba atıyor.
All clear.
Atla lan sen de. Orada kim varsa ölsün. Tamam. Tamam. Nereden? Böyle kısım kısım adam. Ha, çatışma var burada.
Man down.
Ha, patlayıcı varilin arkasına saklanmışım. Ay. Gidin. Gidin önden siz. Tamam, şu varilden sen bir git.
Man down.
Tamam, RPG'ler gitti. Lan lan lan. Oğlum ne kadar çok bomba atıyorlar ya. Nefeslenmem lazım biraz. Tamam. Nerede o çatıda? Bak bak bak. Kadraj. Çok güzel kadrajdasın.
Cover me. Man down.
Biz de şunları patlatalım.
Hostiles to the southeast.
Güle güle. Güle güle. Ya hala bomba atıyorlar. Aferin lan. Bas.
Güle güle. Çıkar kafanı. Biri bana çok iyi koydu. Ah, seni ıskalamamam lazımdı ya.
Frag out. Contacts west of us.
La oğlum. Çık ya geri zekalı. Bizim adamı vurdum yanlışlıkla.
Target eliminated. Bravo 6, be advised. Trucks back.
Tamam.
The shooters are headed your way.
Bir. Araba geldi, dur.
Cover me.
Nereye geliyor?
Hostile down. Man down.
Bizimkilerin hepsi öldü mü acaba? Oğlum camdan
Contacts west of us.
adamların dibine girmişiz.
Man down.
Ha, Kaptan Price de geldi. Kaptan, kaptan yanından geçiyor kaptan.
Target neutralized.
Kaptan koru beni.
Reloading. Enemy infantry southwest.
Tam tabancayla öldürdü beni ya. Ya bizimkilerin hepsini <laughs> öldü galiba. Kaptan Price kaldı.
Bravo 6, be advised. Trucks back. The shooters are headed your way.
Ha, RPG mi atacağım buraya? Mal.
Enemy infantry to the northwest.
Oha oha, bir tabur adam indi. Bak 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 nasıl bomba atıyorlar ya. Ne kadar çok bomba atıyorsun. Ben Allah kahretmesin.
Nerede bu?
Enemy contact north.
Elimde tutayım. Şimdi patla. Gel RPG gel. Nasıl sıyırdı ama. Tamam, gaz burada. Oğlum yani nereye sıkıyor? As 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 as.
Reloading.
Dönseydin. Tamam, kime sıkıyorsunuz daha? Kalmadı kimse ya. Oğlum kimle çatışıyor? Ha bu bizim adam <laughs> düşmanmış bu. Haydi. Yürü yürü, kimse yok, temiz. Demek ki bunlarla çatışmasak olurmuş. Bir kurşunu bir sık. Allah aşkına bir yön gösteren olsun.
Bravo 6, Sniper Team 2, coming out of the tree line to the south. Hold your fire. This one of the American sniper teams.
Bravo 6. Oo.
Good to see you guys made it. We'll give you sniper cover once you're inside the perimeter. What the hell is that?
We got a problem here.
Ulan.
Delta 1 X-ray, we have a missile launch. I repeat, we have a missile.
Yani füze fırlattılar.
There's another one.
Oha. Bunu iptal etmemiz lazım.
Two missiles in the air.
2 füze.
Roger, Bravo 6. Our satellites are tracking them now. Get your team inside the facility and retake the launch control center. We're working on getting the abort codes from the Russians at this time.
Tamam. Füzeleri imha etmeye çalışacağız.
It's on now, Captain.
Haydi başlayalım. Da bu bölüm burada bitti galiba. Bakalım bir. Aynen bu bölüm burada bitti. Ultimatum bölümü. Sonraki bölüm kaldığımız yerden mi devam edeceğiz? Neyse, onu sonraki bölümde oynarız arkadaşlar. Bu bölümü bitiriyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olup videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar.